Bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört Pazar. Hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi dün önce İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu, akabinde Adana'da Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce'yi hedef aldı. M H P seçim çadırını ziyaret etmek isteyen İmamoğlu'na Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sancaktepe İlçe Başkanı Arzu Karaalioğlu geri bas geri bas diyerek geri püskürttü ki Türk töresinde misafire böyle davranmak yoktur. Belli ki yeni Milliyetçi Hareket Partisi kadroları töreden bile habersizdirler. Geri püskürtmeye çalıştığı ise demli P K K'lı biri değil. Babası Ülkü Ocakları mensubu olan İstanbul'un meşru belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Bu tavırla, bu tutumla görüldü. M H P'lilerin devlete, makama saygıdan da haberi yok. Seçim çadırını ziyaret eden DEM Parti Genel Başkanı olsa M H P'liler emin olun aynı tavrı takınmazdı. Devlet Bahçeli'nin emsal tavrı ortadadır. Ahmet Türk'ü hapisten kurtarmak için neler yaptığı arşivde. Aynı şekilde Ülkü Ocakları da Adana'da Ayyüce Türkeş'i hedefe oturttu, hedef aldı. Üstelik bunu Ayyüce'nin babası Alparslan Türkeş'in ifadesinden hareketle yaptı. Dalından kopan yaprağın akıbetini rüzgar tayin eder diyerek tırnak içinde başbuğun kızını ihanetle suçladılar. Değerli dostlar, sadece bu görüntüler bile Milliyetçi Hareket Partisi ile Türk milliyetçilerinin nasıl acize düştüğünü ortaya koyuyor. Oysa bakın bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de milliyetçilik yükselişte. Son seçimde gördük bunu. Milliyetçi partilerin oy toplamı yüzde otuzlarda ve A K P'nin en büyük siyasi alternatifi. Hem iç hem dış konjonktür de müsait. Milliyetçi partiler güven verip geleceğe dair projeler üretebilse, topluma güven verebilse yüzde kırklara bile erişebilir. Realite bu iken özellikle M H P kadrolarının yaptığı sadece yol kesmek, tehdit etmek, yani sokak kabadayılığıdır. M H P bir süredir İslamcı iktidarın fedaisi konumunda o hale geldi, o hale getirildi. Evet, Türklüğü bölücülük gören, milliyetçiliği ayaklar altına alan, hain Şeyh Said'in ismini bulvara veren, Vahdettin'i omuzuna alan, şeriatı kutsayan A K P'ye payanda yapıldı M H P. Bakın Milliyetçi Hareket Partisi'nin gündemine enflasyon, açlık, işsizlik yok. Ayda on bin lira ile geçinmeye mahkum edilen emekliler de yok.
Doktorlarımızın, mühendislerimizin Türkiye'yi terk etmek zorunda kalmaları da yok. Türkiye'nin başına bela edilen on küsür milyon sığınmacı göçmen de yok. Suriye sınırında kurulan P K K P Y D devleti de yok. Lozan'a göre Türk toprağı olan Ege'deki on sekiz adanın Yunanistan tarafından işgal edilmesi de yok. Türkiye'den düzenli maaş alan İdlib'deki on binlerce silahlı İslamcı cihatçı da yok. Avrupa ile imzalanan geri kabul ihaneti anlaşması da yok. Dün şerefsiz ve katil denilenlere bugün boyun eğilmesi de yok. Özetle Devlet Bahçeli M H P'si Türkiye'nin hiçbir temel sorununda yok. Var olduğu tek alan gözü kapalı şekilde Tayyip Erdoğan'a hizmet etmek. O Tayyip Erdoğan ki kısa zamana kadar Bahçeli ve M H P için P K K'dan bile tehlikeliydi. İlaveten Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar olmak gibi bir hedefi de yok. Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı ve Başbakan olmak istemediği ve eline geçen üç fırsatı teptiği, üç net teklifi geri çevirdiği belgelidir. bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinin hemen sonrasında Doğru Yol Partisi ile Fazilet Partisi Bahçeli'ye başbakanlık önermişti ki evet deseydi başbakandı. Devlet Bahçeli bir yıl sonra da aynı partilerin yaptığı Cumhurbaşkanı adayımız ol teklifini de biz haddimizi biliriz diyerek geri çevirmişti. Yine iki bin on beş seçiminde Bahçeli'ye Kılıçdaroğlu tarafından başbakanlık önerildiği de vakadır, yazıldı, çizildi. İşte bütün bunlardan hareketle ifade ettim. Ne M H P'nin ne de Bahçeli'nin iktidar olmak, ülkeyi yönetmek gibi bir ajandası, gayesi, hedefi yok. Tam tersine Devlet Bahçeli, Sadi Somuncuoğlu gibi milliyetçi bir ismin Cumhurbaşkanlığına da zorla engel oldu. Bunun açıklaması Bahçeli'nin yetersizliği ya da görevli olması demek değil mi? Öyle ya, siyasette nirvana başbakanlığa, cumhurbaşkanlığa erişmek demek. Bir insan siyaseti başka neden yapsın? Şaka değil, Bahçeli bu iki makamı üç kere elinin tersiyle itti. M H P Genel Başkanı'nın bunu niçin yaptığı son yirmi yedi yılda cevaplanmayan en temel sorudur. Bahçeli bu şekilde M H P yani Türk milliyetçilerinin iktidar olmasını da engellemiş ve de hala engellemektedir.
Bir başka boyut, iktidar olmak için mücadele etmemeye ilaveten M H P epeydir fikri, kimliği, rengi, misyonu, amacı olmayan avantür bir yapıdadır. Oraya evrilmiştir. Zora, şiddete dayanan sokak kabadayılığıyla özdeşleşti. Yıllar yıllar geçti, M H P'nin Türkçü, milliyetçi bir etkinliğine hiç tanık olanınız var mı? Geçmişte ülkücü sivil toplum örgütleri vardı. Bugün böyle bir şey var mı? Ülkü ocakları bile artık kabadayı yetiştirme ocağına dönüştürüldü. Ne tutarlı bir fikir çizgisi, ne ideali, ne hedefi, hiçbir şey yok. Yapılan sadece milliyetçilikten geçinip gününü gün etmek, koltuğu muhafaza etmektir. İşte yaşadık, gördük. FETÖ Türk ordusunu tarumar ederken Devlet Bahçeli sahaya çıkmadı. Sahada yoktu. Tam tersine yargı kararına saygı duyulmalı dedi ve FETÖ'ye boyun eğdi. Ege'de on sekiz adamız işgal edildi. M H P tek bir miting bile yapmadı. on küsür milyon sığınmacı başa bela edildi. Milliyetçi Hareket Partisi yine sustu, sineye çekti. Bahçeli, Abdullah Öcalan'ın yazdığı mektubu bile onaylayıp kardeşi Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkarılmasına da itiraz etmedi. Tablo bu ise pardon, M H P o zaman siyasette niçin var? Nedir davası, nedir amacı, nedir hedefi bilen var mı? Açıklayabilir mi? Kimse kimseyi kandırmasın. Ortada bir dava, gaye, ülkü hiçbir şey yok. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Türk milliyetçiliğinden geçinmek var. M H P'lilik artık zarftır, korku salmak için kartvizittir. Kimlik yapıldı ve ticareti söz konusudur. Biriyle tanışıyorsun, ne iş yapıyorsun diye sorduğunuzda ben M H P'liyim kardeş cevabını veriyor. Evet, M H P'lilik artık korku salmak ve ayrıcalıklı olmaya araç. Sanki siyasi parti değil de Sicilya'daki mafya yapılanmasını çağrıştırıyor. Şunu da söyleyeyim, sorun sadece Devlet Bahçeli ile çıkarı için ona eğilen dal kavukları da değil. Bünye öylesine harap edildi ki Sinan Ateş faciasına bile suskun kalınıp tepki verilmedi, isyan edilmedi. Ülkü Ocakları Genel Başkanı para karşılığı uyuşturucu torbacısı tarafından öldürtülürken M H P kamuoyunun, M H P'ye oy veren kitlenin vicdanı sızlamadı ki seçimde bu partinin aldığı oy ortadadır. Tam tersine o katil ile iş tutanlara adeta arka çıkıldı.
Söyleyin, ahlaki ve temiz bir ideolojisi olan bir siyasi hareket böyle davranabilir mi? Vicdanı olmayanların davası, fikri, inancı olabilir mi? Fotoğraf net. M H P bugün milliyetçiliğin, ülkücülüğün ticaretinin yapıldığı adrestir. Milliyetçilikten, ülkücülükten geçinenler M H P aracılığıyla şahsi çıkar hesapları içinde, hadise budur. Aynı şey İYİ Parti Meral Akşener için fazlasıyla geçerli. Akşener, Devlet Bahçeli'yi bile aratacak bir teslimiyetin ve karanlık ajandanın içinde. M H P ve ülkücüler olayını anlatmaya elbette on beş dakikalık videom yetmez. Büyük mütefekkir Cemil Meriç çok haklı. Yaşananlarla kanıtlandı. Türkiye'de sağcı, solcu, ilerici, gerici yok. Vicdanlı namuslularla ahlaksız namussuzlar var. Ben on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öğrenci olaylarının göbeğinden geliyorum. O döneme üniversite öğrencisi olarak, sonrasına da gazeteci olarak yakından tanıklık ettim. O yıllarda savcılık yapan Profesör Çetin Yetkin'in kesin tespitidir. Aynı silahla ülkücü ve devrimci gençlerin öldürüldüğü vakadır. Alparslan Türkeşleri, Muhsin Yazıcıoğulları'nı, Devlet Bahçelileri çok yakından tanıdım. Tamamıyla defalarca yemek yedim ve televizyon programlarıma çıkarttım. Aynı şekilde işim gereği on iki Eylül darbesini yapan Kenan Evrenler'den istihbarat görevlilerine kadar çok ismi dinledim. Açık net, aralarında benim de bulunduğum öğrenci kuşağı sağ, sol, ülkücü, devrimci denilerek meze yapıldı, kullanıldı. Milliyetçiler boyutunda kabul edilmesi zor olsa da hakikat şu: ülkücü hareket Amerika Birleşik Devletleri'nin Yeşil Kuşak teorisi bağlamında C I A tarafından dolaylı olarak desteklendi. bin dokuz yüz altmış dokuzdaki komando kamplarında Genelkurmay Özel Harp Dairesi yani kontrgerilla subayları tarafından dersler verildiği ortadadır, vakadır. Söz konusu birimin kontrolü NATO'ya giriş sonrası Amerika'ya aitti. İlaveten dönemin Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Korgeneral Fuat Doğu'nun "Ben C I A'nin istasyon şefi gibiydim" şeklindeki beyanları ortada. Fuat Doğu ise malum Alparslan Türkeş'in çok yakın arkadaşı. İkili bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerika'da beraber görev yaptılar. O görev esnasında yanlarında biri daha vardı ki o Ruzi Nazar'dı. Ruzi Nazar bir süre sonra da C I A'nin Orta Doğu istasyon şefi olmuştu.
Yine o üçlüye ilave olarak basın yayın görevlisi olan Altemur Kılıç da yanlarındaydı ki bana bütün bunları aktaran odur. Altemur Bey'le yıllardır aynı gazetede çalıştık ve Türkeş'in Ruzi Nazar'la Fuat Doğu'yla ilişkisini yakından bilirdi. Ruzi Nazar aynı zamanda Alparslan Türkeş'i yirmi yedi Mayıs darbe sonrası ters düştüğü Cemal Madanoğlu'nun elinden kurtaran ve idamını önleyen isim. Enver Altaylı'nın MİT'e girmesini sağlayan da Ruzi Nazar'la Alparslan Türkeş'ti. Bu itibarla Alparslan Türkeş'in o süreçte C I A ile böyle bir ilişkisinin varlığı kesindir. Yaşadığı dönem Türkeş Bey'e bunları sordum. Bana verdiği cevap şuydu: biz onlardan, onlar bizden yararlandı. Karşılıklılık esastı demişti. Türkçü olan ve Nihal Atsız'ın fikirlerini benimsemesi sebebiyle bin dokuz yüz kırk dörtte hapse giren Türkeş'in bin dokuz yüz altmış dokuzda Nihal Atsız ile ters düşüp Türk İslam ülküsü demesi ve aniden hacca gitmesi, Necip Fazıl Kısakürek'le el ele vermesi, bin dokuz yüz yetmiş yedide onunla ortak mitingler yapması Amerika'nın Yeşil Kuşak teorisinin sonucudur. Altını çiziyorum, Alparslan Türkeş on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi öncesi hiç Atatürkçülük yapmadı. Oysa en büyük Türk milliyetçisi, en büyük Türkçü Atatürk'tü. Türk parasına bile bozkurt koydurtmuştu. Bunu elbette Türkeş de biliyordu. Buna rağmen aleni Atatürkçülük yapmaması Türkeş'e verilen ılımlı İslam rotası sebebiyleydi. Darbe sonrası M H P kadroları fikirlerimiz iktidarda, biz zindandayız dedi, lakin iş işten geçmişti. Emperyaller dünyanın her yerinde kullanırlar ve kullandıklarını işini gördükten sonra diyet istemesinler diye hemen çöpe atarlar. İşte M H P nasıl dün bu şekilde kullanıldıysa bugün de yine birileri tarafından kullanıldığı ortadadır. Tablo, yani yaşananlar bunun belgesidir. Sonlandırırken videomu dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.